Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Survival bölüm 5'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar köylü farmı yapacağız. Umarım malzememiz yeter arkadaşlar. Hadi o zaman abone olup bildirimleri açtıysanız, tüm yaptıysanız yani yapalım. Arkadaşlar ben şu ladini bir kestim. Bize blok lazım. Şu demirleri ısıtalım. Ne malzemeler istiyordu hiç bilmiyorum köylü farm arkadaşlar. Bunlar şunlar pişe dursun. Aynen arkadaşlar biz de yaparken patates yapacağız o sırada. Patatesleri alalım şuradan. Patatesleri ekeriz köylü. İki tane şey lazım bize arkadaşlar. Neydi onun adı? Durun arkadaşlar eşya buldukça yapalım. Şöyle şunlardan bir al biraz. Şimdi odunumuz var mı bizim? Burada da madenler var. Şunları şöyle toplayalım. Kalsın onlar köşede. Hatta şu demirleri versen bana. Bunları da ısıt. Bunları ince cam yap. Şuradan bir taş alalım. Hemen şuraya fırın. Hafif şuraya da kömür arkadaşlar. Bunları koy tekrar yerine. Neyse kalsın şöyle üstümüzde. Bize şey lazım. Bunları bir çevir. Slab. Gece mi olmuş? Yok. Slab aldık. İki tane bundan arkadaşlar. Şimdi başlayalım yavaşça. Şimdi arkadaşlar nereye yapalım burayı? Bu farmı yani. Burayı biraz boşaltsak aslında ama şu an boşaltacak yok orayı. Burada hayvanlarımız. Nereye yapabiliriz o farmı diye bakıyorum arkadaşlar.
Biz iki tane falan kürek yapalım bir. Arkadaşlar bir yeri düzenleyelim. Bir yağmur artık bir dursa iyiydi. Hemen şuradan demir, kürek, bir tane daha. Arkadaşlar şimdi ben hayvanların arka tarafından şuraya bir katman indireceğim burayı. O zaman ben şuraları biraz indirip geleyim. Ve arkadaşlar birazcık düzenledim arkadaşlar şurayı şöyle. Şurayı da şöyle. Arkadaşlar şurayı da şöyle alıverelim. Şurayı da kırıverek. Hatta durun orası kalsın arkadaşlar. Şuraya şimdi şöyle. Bir, iki boşluk arkadaşlar. Su yapalım bir de. Su nerede var? Şu tarafta vardı galiba. Şöyle sularımızı koyalım. Sonra köylü vardır <laughs> inşallah köyde, bir de ölmemiştir hepsi. Hepsi öldüyse baya baya sıkıntı. Buraya bir yere sınırsız su yapalım da. O suyu da alalım. Bu suyu şuraya koyalım. Bunları şuraya toprak. Bunları şuraya. Köylüler şimdi üstüne çıkıp tarlayı falan bozar. Onun için de cilalandısı koyalım buraya. Belki ışık taşı koyarız Nether'a gittikten sonra. Şimdi bizim çapa lazım bize. Kum pisse iyiydi burada ya. Kum falan pisse iyiydi. Biraz kum alalım arkadaşlar. Bir de birazcık meşe toplayalım. Ben ne için geldim buraya? Ben ne için geldik onu unuttum bak. Ha, çapa.
Çapa çapa çapa, direkt demir çapa. Her tarafından 4 gidelim onun. Ladin nereden yaparız köşelerin arkadaşlar gerekirse. Ladin fidanımız var mı? Var. 1 2 3. Ben şu ağaçları bir koşu kesip geleyim. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar kazdım bu ladinleri. Bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Adamdan baktım da ben. Adam 8 tane yatak diyor. Normal mi bu? Yoksa bir sıkıntım var. Lan crafting yapma sakın. Biz hemen bir her şeyimiz eksik, her şeyimiz eksik. Kürek de yok değil mi? Şuradan da şey olmuyor. O zaman ben şu malzemeleri bir ayarlayayım zaten ama bundan sonra bir de yanlış yaptırmıyordur umarım. <laughs> Yanlış bir şey yaptırır. Köyümüz. Ben uyuyayım arkadaşlar. Şu camlar ısına dursun, biz de o sırada şey yapalım. Patatesler de büyür o zaman ha. Çok iyi olur. Şimdi yün bulmamız lazım bizim. Bir tane makas yap. Etrafını bir de çevirelim arkadaşlar. Bir de şey üreteceğiz. Tuzak kapısı. Galiba fazla yaptık. Neyse şöyle gidelim. Şu evin kapısını kapa. Tamam arkadaşlar, şimdi yapıyoruz hızlı hızlı. Arkadaşlar bir tane malzemeyi önceden hazırlayalım. 1, 2. Buraya 8 yatak kuruyor ya, bu tarafa belki sığmayabilir. Öbür tarafa doğru yapacağım. 2 2 1 2 1 2.
Dur bekleyin, şu videoda ne yaptı adam orada? Birini koydu. Anladım arkadaşlar mantığı. Mantık şöyle. Şuraya bir tane, yok, şuraya bir tane, şuraya bir tane. Burayı iki yapacağız. Sonra şöyle şöyle koymuş. Burayı bir defa kazmış. Yağmur da gelecek vakti buldu ya. Şöyle şuraya da şöyle. Burayı açacağız. Çar ben şu yünleri bir toplayayım, yatakları yapayım, geliyorum hemen. Yatakları da yapalım. Hemen yani şey olarak yapalım, yatakları geliyor. Geldim arkadaşlar. Oo, baskıncılar gelmiş. Onlara bulaşmamamız <laughs> lazım. Bulaşırsa kötü kehanet gelir. Vallahi bizi deşerler. Burada da şunlar büyüye dursun. Yatak tam o kadar bulamadım da yine. Cam yeter mi ya? Cam yeter. Arkadaşlar şuraları ince camdan yapacağım. Buralar tek korumalık için öyle. Ya da arkadaşlar direkt süt içeriz. Kötü kehanet var. Süt iç. Gönüllü sürgün. Arkadaşlar yataklar bunlar geldi diye aşırı yatakları unuttuk bak. Arkadaşlar şu yağmur bir geçse, yağmur oldu Minecraft'ta aşırı sinir oluyor. Arkadaşlar bir dahakine malzeme hazırlayacağım zaten, ne yaparsak yapalım. Bugün bir şey dalgınlığımıza, yani dalgınlığımıza geldi. Neyse arkadaşlar ben şunları da öldürürüm. Kardeş artistliğiniz.
Yani arkadaşlar o zaman ben biraz şu yağmuru bekleyeceğim arkadaşlar. Tarlayı falan da sürdüm ben. Arkadaşlar ben o sırada cam sıkıntısını bir de şey. Bunu da şuraya asalım. Yatağı halledeyim. Geleyim o zaman. Hadi bakalım. Yağmurdan yapılmıyor. Ay yatağı da hallettim büyük ihtimal. Bizim koyunlar da yünü büyüyse tekrardan hallettik yatak işi. Yağmur sonunda gitti arkadaşlar. Her şeyi hallettim arkadaşlar ben. Camlar falan pişiyor şu an tek. Bize çok az yün lazım ya. 2 yataklık galiba. 2 yatak, 3 yatak var orada. 2 yatak yapsak kaldı. 3 yatak. Yatak. Hadi bir tanesi de bizim yatak olsun. Gerekirse sonra yine yaparız biz. 3 yatak, 2 yatak. Ha, tamam arkadaşlar yapıyoruz hemen. Oo, buradan 50 yatak bile çıkar. O kadar çıkmaz da çıkar yani. Verin bakalım koyunlar. 3 yatak çıkıyor, tamam. Gerekirse şu tarafta yaparız ya. Allah dur la, burayı nasıl yap? Şuraya ince camlarını bir döşeyelim. Yerlere daha patates falan ekeceğiz. Bayağı iş var desene. Ya şuralara şey döşeceğim tabi. Tamam. Yatağa koy. 2 yatakta ve bitiyor. Tamam. Şu zaten buralara koymuş 2 tane. Küçük. Zaten küçük. Buralara da 1, 2. Buralar büyük ihtimal kapıyı çok şimdiden kapayalım şöyle biraz.
Tamam, yataklar burada. Arkadaş yapıyor da buradan bir boşluk. Boşluktan köylü düşer. Düşmez köylü. Geçer buradan karşıya böyle. Allah Allah. Her tarafı cam çevirmiş. Bir de çevirelim. Burayı ben bir bırakacağım şimdilik kalsın. Böyle full cam. Buraları bütün cam döşeyim değil mi? Aynen. Yine biz bütün döşeyelim de ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ben anlamadım. Köylü farm çalışmayacak galiba. Bir garip çünkü. Adam yoksa yanlış bir yerden baktık. Buna da neyse. Bunları da alayım arkadaşlar. Köylüleri getiririz, patatesleri de ekeriz. Şu an iyi gidiyoruz. Full dolanacak bura, dolandı. Arkadaşlar burada ince camdan bir şey olacağını zannettim. Şöyle kapatırız. Bak buralara bütün cam yapalım yine. Tamam. Arkadaşlar ben anladım. Yani bizim baya baya biraz ladin kırmamız lazım. Hemen şunu kırıp geleyim. Arkadaşlar ağacı full kesmedim şimdi. Şöyle yapıverelim. Şundan 4 tane tuzak kapısı yapacağız. 1, 4, tamam. Başka cam tamam. Tamam. Lep yapalım biraz da. Lebi şöyle. 2 3. Arkadaş şöyle yapıyor. Sonra burayı kırıyor. Galiba buradan şöyle yapacak, geçirtmeyecek köyleri olabilir.
Onu yaptık. Tamam. Arkadaki odun kırdık arkadaşlar. Orası boşluk. Bir umarım 4 cam daha vardır. 5. Hadi lütfen 5 cam olsun. Hadi hadi umarım. Cam cam cam. Bir tane var değil mi? Ya şu cam sıkıntısını bir çözemedik ki. Yakında bir yerde kum da yoktur şimdi. Arkadaşlar ben o camı işini halledip geleyim bir. Arkadaşlar şimdi ne yaptığını anladım. Ama şuradan köylüler geçmeyecek. Ama yok, oradan köylü geçemez. Burası az bloğa düşüyor çünkü. Buraya mesela doldur, ben geçebiliyor muyum? Anlamadım buradan. Ray falan da istiyor bu. Ben onları yap geleyim. Yaptık arkadaşlar, yaptık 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 arkadaşlar. Bir takine malzemeleri full. Köylü farmını erken yaptık da zorlana zorlana iyi oldu. Köylülerle neler neler yaptık. Şöyle şuraya kızıl taş bloğu. Oraya güçlendirilmiş ray.
Şöyle şurayı. Buraya bir cam blok. Arkadaşlar buradan vagonu koyacaksın gelecek diyor fırlatıcı falan, onu hallederiz. Aynen buradan da biz hallederiz zaten bu gidiş yönünü arkadaşlar. Bir sıkıntı olursa da ama bir sıkıntı olmaz, yaptık doğruymuş. Ben buradan vagonu bırakır, buradan yukarı çıkarız. Ve şurayı da kapatalım şöyle. Burada köylü duracak, biz onu vagonla alacağız. Alt taraf tamamdır. Arkadaşlar buraya da şuraya da bir su koyacağız. Tamam, onları da hallederiz. Tamam, bu köşe artık tamam. Tamam değildir. Arkadaş o zaman ben buraya arkadaşlar nasıl desem köyleri getireyim. Buraya ekeyim patatesleri, camla kapatayım, geliyorum. Ve arkadaşlar köylüleri yerine koydum arkadaşlar, iki tane böyle. Yakında şu rayın olduğu yere de otomatik vagon sistemi yapmaya gerek yok, onu koy. Şu an mis gibi bir şeyimiz oldu, bilmiyorum, yaparız gerek. Ama şu an bir sıkıntı var, patates bitmedi, onu ben video dışında çoğaltıp veririm. Tamam neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuz da böyleydi. Köylü farmı yaptık. İlerleyen bölümlerde bakalım ne yapabileceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.